كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bak şu anda çok ama çok sıkıntılı meselelerden bahsedeceğiz. Bakın kıymetli kardeşlerim, biz her zaman sohbetlerimize ara ara diyoruz ki Allah rızası için açın şu sokak röportajlarını izleyin. Kendilerine mikrofon uzatılan Müslümanların, sonuna yine ünlem işareti koyuyorum, Müslümanların ahvallerine bakın. Adama Sübhaneke'yi okur musun diyor. Adam Sübhaneke'yi bilmiyorum diyor. Adam ilk defa duyuyorum diyor. Adama Sübhaneke'yi okur musun diyor. Adam böyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allah samet lem yelit lem yulet lem yekun lehu kufuven ahad. Evet. Bu maalesef. Olay bu. Sübhaneke'yi okur musun diyen adam karşısındaki ona gelmiş İhlas suresini okuyor. Bu memleket bunları gördü. Açın sokak röportajlarını izleyin. Kıymetli kardeşlerim, Kevser suresini bilmiyorlar. İhlas suresini bilmiyorlar. Kelime-i şehadet bilmiyorlar. Kelime-i tevhid bilmiyorlar. Dört büyük meleği bilmiyorlar. Dört büyük halifeyi bilmiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifinin yerini bilmiyorlar. Biz boşuna mı bağırıyoruz burada sokaklar yanıyor diye? He? Ya arkadaş bak. O sokak röportajında Sübhaneke'yi en düzgün okuyan bir kişi çıktı. O da kim çıktı biliyor musunuz? Köşedeki caminin imamı. Hı, ya. Bak bak. Koskoca sokak röportajında Sübhaneke'yi okur musunuz sorusunun cevabına en düzgün cevap veren oranın imamı. O da sokakta denk geliyor yani. Tevafuk denk geliyor yani. Allah'tan o da çıktı. En azından bir kişi doğru okuduk dedik yani. Sübhaneke'yi bilmeyen memleket, Kevser suresini bilmeyen memleket, İhlas suresini bilmeyen memleket, Felak suresi hele Allah selamet versin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Bak halak ha. Orada halak demezsen, halak dersen Allah tıraş etti diyorsun. Halak, halak yarattıklarının. Bak. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Yarattıklarının şerrinden sana sığınırım ayetini halak diye okuyan adam tıraş ettiklerinin şerrinden diyor. Allah Celle Celaluhu'ya şekil isnat ediyor. Ya İnne şaniyeke yerine inna şaniyeke diyen adam muhakkak biz sana kızdık diyor. Ayeti değiştiriyor. Peki bu Müslüman evladı, bu Müslüman ana, bu Müslüman baba, bu Müslüman genç daha Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini bilmiyorsa şu memleket nasıl düzelecek? Bu ahvaller nasıl düzelecek? Bu ekonomik kriz nasıl bitecek? Biz her şeyi buna bağlıyoruz kardeşim. Sen istediğin kadar dolara bağla, istediğin kadar euroya bağla, istediğin kadar hükümete bağla. Biz kardeşim bozuk imana bağlıyoruz. Dinimizi yaşamamıza bağlıyoruz. Yaşamıyoruz. Biz namaz kılmıyoruz. Allah Celle Celaluhu ülkenin ahvalini bozuyor. Memleketin ahvali bozuluyor. Kıymetli kardeşlerim, bunlar şaka mı? Bunlar eğlence malzemesi mi? He? Kelime-i şehadet bilmiyor. Kelime-i tevhid bilmiyor. Dört büyük halifeyi bilmiyor. Adam dört büyük halifeyi sayar mısın diyor. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torunların ismini sayıyor. Ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri diyor ki Mekke'de diyor, Kabe'de diyor ya. Daha peygamberini tanımayan bir memleket, Rabbini tanımayan memleket, Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını say desen sayamayan memleket. Ne yapacağız? Peki biz bu bozuk ahvalden nasıl kurtulacağız? Biz dünyalık bir meselede, dünya ile alakalı olan bir meselede canımızı, dişimizi ortaya koyuyoruz. Kendimizi heder ediyoruz. Kendimizi perişan ediyoruz. Benim bunu yapmam lazım. Bu meseleyi çözmem lazım. Öğrenmem lazım. İş yerinde rezil olurum. Arkadaşlarımın arasında rezil olurum. Benim mutlaka bu işi çözmem, yapmam, bilmem lazım diyen arkadaşlar, diyen Müslümanlar. Benim bu sureyi ezberlemem lazım. Rabbimin karşısında rezil olmayayım. Allah Celle Celaluhu huzurunda küçük düşmeyeyim. Neden demiyorsun? He? Namaza duruyorsun. O bozuk Sübhaneke ile nasıl namaz kılıyorsun? Fatiha'yı bilmiyorsun. İhlas suresini bilmiyorsun. Kevser suresini bilmiyorsun. Sen nasıl namaz kılıyorsun ya? He? Rükûda ne diyeceğim bilmiyorsun. Kavmede ne diyeceğim bilmiyorsun. Celsede ne yapacağım bilmiyorsun. Hı? Ne yapacağız arkadaş? Biz bu ahvalden nasıl kurtulacağız? Bu sokaklar nasıl düzelecek? İşte birileri dertlenecek bu meseleleri. Birilerinin kalbine emir bil maruf aşkı doğacak ki bu işleri dertleneceksin kardeşim, konuşacaksın ya. Bugün bu memlekette YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da gündem olan en çok izlenen meseleler Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı bütün işler bu memlekette trend. En çok izlenen, en popüler kafirlerin işleri. En çok izleyen de Müslüman evladı. E nasıl yapacağız? Biz nasıl düzeleceğiz kardeşim?
Herkes kendine gelecek kardeşim. Herkes kendinden başlayacak. Ya Rabbi benim bu günahımı affet. Ben böyle bir günah işledim. Ya Rabbi affet. Hemen evlerde sure talimlerine başlayacağız. Evet. Evlerde sure talim yapacağız. O evde kimse sureleri bilmiyorsa açacaksın kardeşim. İnternetten, YouTube'dan, ehli sünnet hocalardan dinleyeceksin. Bak bizim YouTube sayfamızda da var. Elemtere'den aşağısı, namaz duaları, namaz sureleri YouTube sayfamızda mevcut. Aç. Bak geçen Allah razı olsun bir kardeş geldi. Sohbetten sonra ayaküstü hocam dedi bir sure talim yapalım mı? Dedim tamam yapalım. Kardeşimiz okudu. Bakıyorum hani güzel okuyor. Hani e, tecvidli okuyor ama bakıyorsun yine hatası çıkıyor. Kıymetli kardeşlerim bir düzeltmemiz lazım. Bu ahvali düzeltmemiz lazım. Nasıl olacak? İlla ki bir hatamız, bir kusurumuz çıkar. Bir hocanın dizinin dibine oturmamız lazım. İş bilen birinin dizinin dibine oturmamız lazım. Sen oğlunu futbolcu yapacağım diye ne yapıyorsun? Kulüplere gönderiyorsun. Yemiyorsun, yediriyorsun, içmiyorsun, içiriyorsun. Aman futbolcu olsun, büyüsün, koca adam olsun. Ne koca adam olacak? Allah ondan razı mı? Ama oğlumu hafız edeyim, oğlumu alim edeyim, oğlumu hoca edeyim. En basiti oğlumu bir davetçi yapayım, bir tebliğci yapayım, bir emri bil marufçu yapayım diye dertlenmiyorsun kardeşim. Bugün Allah Celle Celaluhu dinini dertlenmeyenler mahşer günü kendi dertlerinde boğulacaklar. Bugün kim dünyayı dert ediyorsa o dert ettiği dünya ahiret günü onun başına bela açacak. Herkes kendi ahvalini kontrol etsin. Ne ahvaldeyiz ya? Bu kadar rahatlık nereden geliyor bize? Cenneti mi garantiledik? He? Firdevs-i Ala'yı mı garantiledik? Köşkleri mi garantiledik? Neyi garantiledik biz? Allah Celle Celaluhu haşa ve kella bize al sana belge cennete girdin mi dedi. Sahabeler daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş olan kişiler buna rağmen korkularından hüngür hüngür ağlıyordu. Hazreti Ebu Bekir bir ayağımı cennetin içinde görsem diğer ayağım cennetin dışında olsa ben yine de kendime güvenmem diyor. İki ayağım cennete girmedikten sonra ben kendimi cennette saymam diyor. Biz bugün ne ahvaldeyiz ya? Benim kalbim temiz, benim namaz kılmama gerek yok diyen Müslüman, Allah sana selamet versin. Allah sana akıl fikir versin. Biz kendimizi düzelteceğiz ki başkalarına tesir olsun. Biz bozuk ahvallerimizle, biz bozuk ağzımızla, biz bozuk kelimelerimizle kimseye tesir edemeyiz, kimseye söz geçiremeyiz kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarmaya devam edeceğiz. Biz insanları Allah rızası için uyarırsak Allah Celle Celaluhu sözlerimize tesir verir. Oğlum namaz kıl, kızım namaz kıl dediğimiz zaman o ya babam bana söylüyor ben namaza başlayayım ya.
Bir tesir olur. Allah Celle Celaluhu o kalbe o yumuşaklığı verir. Ama biz bugün ahvallerimizi kontrol etmeden bozuk ağzımızla kalk namaz kıl, kalk ulan namaz kıl, namaz bile kılmıyorsun, eşek kadar adamsın namaz kılmıyorsun. Ya böyle konuşulur mu ya? Bu namaza başlatmaz, bu namazı bıraktırır.